Peygamber Efendimizin Hazreti Ayşe validemiz ile izdivacı meselesi ise burada hem bir teşbih ve mana var. Bir alimin bile sözünde 40 hikmet aramak lazımken kainatın efendisinin bir sözünde sayısız hikmet vardır. Bir hadisi şerifte dünyanın öküzün iki boynuzu arasında döndüğü ve başka bir hadiste ise dünyanın balığın sırtında döndüğü rivayet edilmiştir. Basit bir düşünceyle bu hadislere tevilsiz bakılırsa hem çelişkili olduğu görülür ve şimdinin teknolojisiyle bakıldığında dünyanın balığın sırtında veya öküzün boynuzları arasında olmadığı aşikar. Bu tür müteşabih hadis ve ayetleri ancak tahkiki iman sahipleri ve ilhamata mazhar zatlar tevil ve tefsir edebilir. Risale-i Nur'da dendiği gibi az önce zikredilen iki hadisin tevili şudur ki, dünya bütün sermayesini ve geçimini tarım yoluyla sürdürdüğü için ve tarım da öküzlerle yapıldığı için hadis-i şerifte mecaz kullanılmıştır. Diğer hadiste ise aynı mecaz bütün dünyanın gemiciliğin gelişmesiyle balıkçılık üzerinde geçimini sağlamasından dolayı kullanılmıştır. Bu meselede olduğu gibi Hazreti Ayşe validemiz için de aynı mecaz kullanılmıştır. Hazreti Ayşe validemizin pak, temiz olduğu izah ve ilan etmek için mucizevi ve gaybi bir ihbarat ile ileriki zamanlarda din düşmanlarının Hazreti Ayşe validemize atılacak iftiraların önünü kesmek manasındadır. Güya Hazreti Ayşe'nin 6 yaşında evlenmesi meselesi, Ayşe 6 yaşındaki bir çocuk gibi masumdur manasını taşımakla beraber 6 yaşında değil 6 yaşındaki çocuğun masumiyeti ifadesiyle Hazreti Ayşe'nin saflığı ve temizliği bildirilmiştir. Hakikati hal şudur ki Hazreti Ayşe validemiz 6 yaşındaki çocuğun masumiyetiyle 20 yaşında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a zevce olma şerefine nail olmuştur. Evet, aklı olmayan ve kalbi sönmüş olanların Kur'an'ın ve hadisin harflerini, manalarını ve icazlarını ve ihbaratını ve gaybiyatını bilmediklerinden harflerin ve kelimelerin zahirine hükmederek Kur'an'a ait olmayan mealler üzerinden tefsir ve icat yapmaları hem Kur'an'a hem hadis-i şeriflere, dolayısıyla hem Cenab-ı Hakk'a hem Peygamber'e iftira ile beraber şeytani, desasane plan ve oyundur.
Evet, izah edildiği gibi bunların misali yerdeyken küçük bir taş ile gökteki yıldıza taşı atıp düşürmeye çalışan bir çocuğun misali olduğu gibi üflemekle güneşi söndürmeye çalışan eble, sofastayı ahmakların durumu gibidir. Hem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikat bin olan hayatını ve hizmetlerini ve başarısını ve manasını izah eden asr-ı saadet ortadadır. Kalbinde kasavet olan ve küçücük çocuğunu gömen insanları bütün insanlara rehber ve yol gösterici bir yıldız haline getiren, hem derecesine göre bir dakikalık veya bir saatlik derslere iştirak eden sahabe iken, Hint ve Çin tarafına irşat ve tebliğe giden müdakkik zatların rehberine sizin ufunetli iftiralarınız halel getirebilir mi? Ey aklı gözünde olan ve kafa feneri sönük olan ebleh cahiller ve ruhu habis olan şeytanlar! Ne yaparsanız yapın, asırlardır tenvir olan bu nuru söndüremezsiniz. İnsanların kalplerinden iman ve Kur'an'ın hakikati olan ve alem-i İslam'ın ve Kur'an'ın ve dinin bütün sermayesi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hiçbir cihette ilişemezsiniz. Sizin en büyük şeytanlarınız bile bu yolda kahrolup gittiler. Size bırakacakları miras rezil ve zelil bir şekilde geberip cehenneme gitmek olacaktır. Ey ehli iman! Hakkında bilgi sahibi olmadığın meselelerin peşine düşmeyin. Veyahut bir bilenden sorun ve asrın vekili olan ve bütün meseleleri halleden Risale-i Nur'a yapış, enaniyeti bırakıp asr-ı saadet sohbetine, velayet-i kübra ve veraset-i nübüvvet dersine iştirak edin.